Baba. Sanırım beklediğin telefon.
Alo.
Ne yapıyorsun abi?
Senden telefon bekliyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nasıl, yerin rahat mı?
Rahat abi. Bir sıkıntı yok.
Tamam, yanında kim var?
Ercan var. O da şimdi Şahin Ağa ile konuşuyor.
Tamam. Şimdi Şahin Ağa Ercan'a ne yapması gerektiğini anlatacak. Ama unutma, sen bir şey yapmayacaksın. Ercan yapacak.
Abi burası öyle bir yer değil.
Hadi ya. Hı? Nasıl bir yermiş orası?
Yapman gerekeni kendin yapman gereken bir yer abi. Bilmiyormuş gibi sorma.
Bana bak, orası, burası ya da dünyanın herhangi bir zıkkım yeri İlyas. Nerede olursan ol, bulunduğun yer benim dediğimi yapman gereken yer. Alo, İlyas.
Dinliyorum abi.
Biz gerekeni dışarıda yapıyoruz. Şimdi sen de bir şeye bulaşma ki ilk celsede seni alalım. Sana burada ihtiyacımız vardı.
Eyvallah. Ellerinden öpüyorum Şahin ağam.
Façalının iti.
İlyas!
Amca! Abi, abi sen çek. Sen çekil abi.
İlyas!
Ellerinden öperim abi.
Gördün değil mi hemşerim bak. Bizim adamımıza saldırdı.
Tamam İlyas, tamam uzatma. Daha kayıtları sileceğim.
Zaten ne varsa hemşerilerimizde var.
Ellerimden öpermiş. Ben ellerin temiz kalsın diyorum, o ellerinden öperim diyor.
Baba amcamın seni dinlemeyeceğini bilmiyor muydun?
Boş boş konuşma lan. Şimdi o çocuk da yanacak. Tufan amcanı bul. O kayıtları sildirmeye çalışsın.
Alo Tufan amca.